Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, karşımda görüyorsunuz S G K Müşaviri sevgili Dilek Ete var. Ee, Dilek Hanım'la her hafta yayın yapıyoruz. Bu hafta sizin en çok sorduğunuz e, konulardan bir yayın yapmayı tercih ettik. En çok sorulanlardan biri kadınların isteğe bağlı prim ödeyerek emeklilik hakları. E, bir diğeri de e, milyonlarca emeklinin e, aslında beklenilen maaş zammını alamadıktan sonra bu sefer de banka promosyonlarına umudunu e, çevirmesiydi. Tabii bankalar da bu sefer emeklilerin peşinden koşuyor ama buradaki detaylar nedir onu da öğreneceğiz. E, Dilek Hanım da karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. İyi yayınlar olsun. İnşallah herkese faydalı olabileceğimiz bir yayın olur.
Evet, sizinle yaptığımız programlar gerçekten e, vatandaş için oldukça faydalı oluyor. O zaman kadınların isteğe bağlı prim ödeyerek nasıl emekli olacakları, hakları nedir, bununla başvuru, başlayalım. Başvurular nasıl yapılacak, ne kadar prim ödenecek, prim ödemesi aksarsa ne olur? Aslında bu anlamda pek çok soru geliyordu. Buyurun lütfen.
Şimdi şöyle, aslında Ebru Hanım, ben e, on dört yıldır bu işi yapıyorum. Başladığım günden beri kadınların emekliliğini önemsiyorum. Bugüne kadar e, bana danışanlar ya da bir ortamda konuşanların hepsine şunu söyledim. Eşinizden ya da babanızdan, annenizden bir aylık kalabilir ya da ekonomik durumunuz çok iyi olabilir. Bir aylığa ihtiyaç duymazsınız. Çünkü bizim ülkemizde hala daha Orta Doğu'nun gelenek görenekleri devam ediyor. Kadın evleninceye kadar çalışıyor. Evlendikten sonra biraz buna kadınlar sebep oluyor. Biraz da işte bizim ataerkil toplum. Ya çocuğun oldu, çalışma. Zaten bakıcıya vereceksin şu kadar para. O parayı da e, senin kazandığın paranın neredeyse tamamını bakıcıya vereceksin. Evde otur diye. O yüzden kadınların böyle işte evlenmeden önceki üç beş yılları da bir şekilde heba olup gidiyor. Şimdi Allah'tan ki bizim emeklilik şartlarımızı bir şekilde düzenleyerek e, emekli olma imkanı hala daha insanlarda var. Bana danışanlarda da görüyorum. Mesela kırk sekiz elli yaşında aslında dört beş yıl ödese emekli olacak. Şimdi bugün neden bu konuyu özellikle ele almak istedim? Geçen yıldan beri e, iktidarın da sık sık gündeme getirdiği, yani üç tane çocuk yapın, kadınların dışarıdan prim ödeyerek emekli olmasını sağlayacağız. Hatta bazı sırf tıklansın diye haber yapan gazeteler var. İşte eşinle yirmi beş yıl evli kal, emekli ol gibi. Böyle birazcık balon haberler ama gündemde tutan. Bu yılı da biliyorsunuz e, iktidar aile yılı olarak ilan etti. Dolayısıyla hala daha şimdi biraz sonra anlatacağım kadınların emekliliğinde devletin bir destek, bir prim desteği konusu var. Ve diyorlar ki yine böyle işte o Ankara'daki kuşlar diyeyim, hani ortamda konuşulanlar, biz de sosyal güvenlik konusu olunca birazcık daha kulak kabartıyoruz. Diyorlar ki kadınların emekliliğinde bir prim desteği gelecek. Zaten bunun da gelmesi gerekiyor. Gelmesi gereken en doğru yıllardan biri de bu. Çünkü ödenen prim tutarı çok arttı. Şimdi eğer bir kadın kendisi hiç bugüne kadar çalışmadıysa, Çalışmamasına rağmen on beş tam yıl, yani beş bin dört yüz gün. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yıllar üç yüz altmış gün. on beşle çarptığınızda tam beş bin dört yüz gün öderseniz, giriş tarihinize de bakmadan, yani sekiz Eylül doksan dokuz girdim, sonrası girdim diye bakmadan en az on beş yıl prim öderseniz kendi isteğinizle emekli olabiliyorsunuz. Giriş tarihinize göre elli altı ile elli sekiz, altmış bir, altmış iki gibi bu devam ediyor. Bir yaş şartı tabii ki de var. Ama eğer ki on beş yılı tamamlarsanız yaşınız geldiğinde bir emekli aylığı alma imkanınız var. Onu da hepimiz biliyoruz, bu yıl için en düşük aylık on dört bin dört yüz altmış dokuz. Şimdi devlet diyor ki senin hiç çalışman yok, yıl olmuş iki bin yirmi beş, gel bana on beş yıl öde, iki bin kırkta evde de otursan ben sana bunu ödeyeceğim. Peki ne kadar ödeyeceksin? Bugünkü rakamlarla sekiz bin üç yüz elli. Yuvarlayarak söylüyorum üç yüz yirmi bir ama sekiz bin üç yüz elli lira cebinden para çıkacak. Sen her ay bunu ödeyeceksin. Asgari ücret arttıkça da bu rakamda bir artış olacak. TÜİK rakamlarıyla, mucizevi rakamları var biliyorsunuz. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı üzerinden bu ödeyeceğimiz rakam da yılda iki defa, bazen de yılda bir defa artıyor. Şimdi bu yıl için konuşacak olursak sekiz bin üç yüz yirmi lira ödediniz her ay. Bir yılınız doldu, geriye kaldı on dört yıl. Böyle ödeyerek gidebilirsiniz. Hele ki geçmişte üç beş yılınız varsa bu üç beş yılın üstüne diyelim ki altı yılınız vardı. Bir dokuz yıl daha ödeyerek yine emekli olma imkanınız var. Neden bunu önemsiyorum? Dünya ülkelerine baktığımızda, Avrupa ülkelerine baktığımızda yetim aylığı kesinlikle yok. Dul aylığının şartları da bizimki gibi değil. Orada biraz maaşlar daha yüksek ama dul aylığı almak için birçok şartı yerine getirmeniz gerekiyor. Bizde öyle değil. Evlenmemen ve evlilik birliği içerisinde eşinin ölmesi yeterli. Şimdi böyle olunca biz biliyorsunuz Avrupa'nın, dünya ülkelerinin nerede bir olumsuz tarafı var, önce onu alıp kendimize monte ediyoruz. Şu anda belki babanızdan yetim aylığı alacağım ben zaten, eşimden dul aylığı alacağım diye düşünebilirsiniz. Ama bakın mevzuatta çok değişiklik oluyor. Geçen hafta işledik. Bugüne kadar iki maaş, üç maaş alanlara artık iki bin on yedide bir sosyal sigorta işlemleri yönetmeliği çıkardık. Tek maaş vereceğiz diyen bir mevzuatı soktular hem de iki bin on yedide. Şimdi bundan birkaç sene sonra da ya biz yetim aylığını kaldırdık. Dul aylığını da yüzde elli veriyorduk, yüzde yetmiş beş veriyorduk, onu da yüzde yirmi beşe düşürdük derlerse ne yapacaksınız? Dolayısıyla eğer bir gününüz varsa ve ödeme imkanınız varsa isteğe bağlı ödeyerek on beş yılı tamamlayarak emekli olmanızı öneriyorum. Şimdi o Ankara'dan duyduğumuz kuşlar neler söylüyor? Yıl aile yılı ya. Diyorlar ki Ebru Hanım, devlet kadınların emekliliği için, biraz da tabii kasaya para alabilmek için bu aldığı prim tutarının üçte birini devlet ödeyecek.
Yani e, biliyorsunuz sekiz bin üç yüz elli işte böldüğümüzde iki bin sekiz yüz civarında bir rakamı devlet üstlenirse vatandaş bu sefer daha rahat öder. Bunu da neden yapıyor? Kişileri emekli edecek, dul aylığı ve yetim aylığını belki ileride kaldırmayı planlıyor ya da oradaki rakamı düşürmeyi planlıyor. Dolayısıyla özellikle az da olsa günü olan kadınlar, lütfen on beş yıla tamamlayıp emekli olun. Her zaman kendi emekliliğiniz cepteki emekliliğiniz. Eğer bir kısıtlama gelecekse belki de en son oraya gelecek. O yüzden ben öncelikle devletin şu anki iktidarın masasında olan kadınların emekliliğine en az üçte bir oranında prim desteği verileceğini buradan rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü böyle bir teklif var ve gündeme gelme olasılığı çok yüksek. İkincisi, hiç gelmese bile, giriş tarihinizin hiçbir önemi yok. Bugün bile girmiş olsanız on beş tam yılı yatırıp yaşınızı doldurduğunuzda emekli olabilirsiniz. Bunu da lütfen ödemeye, çok zor olduğunu biliyorum. Yani ekonomik koşullar gerçekten ağır. Herkesin çok kolay ödeyebileceğini iddia etmiyorum. Mesela çok ileri yaşlarda hanımlar geliyor bazen. üç dört senesi kalmış, tamamlasa emekli olacak. E, diyor ki nasıl tamamlayacağım? Diyorum ki bakın çocuklarınızı büyütmüşsünüz yıllarca. Acaba iki çocuğunuzdan üçer bin lira, üçer bin lira alsanız, biraz da siz mutfak harcamaları yapsanız şu üç dört seneyi tamamlayamaz mısınız? Mesela bu aklar, akıllarına yatıyor. Çünkü hangi evlada gidip deseniz ya anneciğim ben emekli olamadım, bana biraz destek ver deseniz ne yapar eder? Çocuklar da bir şekilde destek olur. Çünkü sağlık harcamalarına da biliyorsunuz bu sene yine bir düzenleme yapıldı. Katkı payları yüzde beş yüz arttı. E, sağlık harcamalarındaki o kesintiler de dönüp baktığınızda sizin ailenize yapılan kesintilerle eşinizin üzerinden yaptığınız harcamalardaki o kesintilerin tutarının yüzdesine baktığınızda bir kişinin aylığından bu kesintinin yapılması çok daha yüksek rakamlara vardırıyor. O yüzden e, önemsiyorum. Doğum borçlanmasıyla da ilgili ilk sigorta girişi öncesi doğumların gelmesi de gündemde. Yani bu da yakın tarihte çıkacak. Çünkü aile yılı ilan ettiler. Buralardan sürekli baskı alıyorlar. Annenin şeyi okunmaz yani önce doğum yap sonra işe gir gibi bir şeye göre annelik ölçülmüyor.
Dilek Hanım, yani emekliler yılıydı, emeklilerin başına gelenleri gördük. Aile yılı, vallahi korkuyorum artık.
<laughs> Ya bilmiyorum ben e, olumsuz baktığım çok an oluyor ama bir taraftan da diyorum ki ya olumlu düşünmek lazım. En azından seçim öncesi de olsa bir takım değişiklikleri yapıyorlar. E bu prim ödemesini kendileri biliyorsunuz çıkardılar. Devlet şu anda bireysel emekliliğe girenlere biliyorsunuz devlet katkısı var. Bunu da öyle düşünüyorum. Kadınlara böyle bir pozitif ayrımcılık yapabilirler diye düşünüyorum. Çünkü çalışan sayısının gün geçtikçe azaldığı bir kadın nüfusu var. Ben çok şaşırıyorum. Ee, biz sizinle aşağı yukarı yakın yaşlardayız. Bizim dönemde kadınlar ya da kızların çoğu işe girip kendi parasını kazanma şeyindeydi. Şimdi bakıyorum çoğu işte evleneyim eşim baksın bakış açısına döndü. Biraz da bunu e, televizyonlar, diziler e, bunlar da e, pompalıyor. Dolayısıyla orada hakikaten e, evde oturan kadın sayısı, çalışmayan, aktif iş hayatına katılmayan kadın sayısı artıyor. E, bunun da ileriki dönemlerde mutlaka bir yansıması olur. O yüzden çok önemsiyorum. Kadınlar mutlaka ayaklarının üstünde durmanın bir yolunu bulması gerekiyor. Bir de insanın kendi aylığı her zaman için e, çok daha güzel bir şey.
Evet, çok daha kıymetli, çok haklısınız. Peki o zaman biraz da e, en çok gelenlerden birisi de bu emekli promosyonlarıydı. Malum emekliler gerçekten aradığını bulamadı. Hem milyonlarca emekli banka promosyonlarının peşine düştü hem de bankalar emeklilerin peşine düştüler. Ama orada da pek çok bilinen yanlış var. E, yani işte üç sene bir e, süre vardı. O süre tamamlanmadan, yani aslında detayları siz anlatın, ben fazla konuşmayayım. Buyurun.
Ya şimdi promosyon konusu önemli. Neden önemli? Aslında bankalar için bireysel müşteri oldukça iyi bir gelir kaynağı. Ticari büyük firmalarda bu gelirleri elde etmeniz kolay değil. Çünkü onların pazarlık gücü daha fazla. Ben e, geçmiş bankacılık e, tecrübemde olduğu için büyük bir kredi kullanan, spot kredi, rotatif kredi kullanan, ticari bir kredi kullanan müşteriyle yapacağınız pazarlık çok daha az spreadlerde olur. Kalkıp da böyle hani devasa bir kar elde etmek için o firmayı kaçırmak da istemediğiniz için, başka bankalar da olduğu için zorlanırsınız. Ama bireysel e, müşteri de bu iş daha kolaydır. Neden? Mesela en basiti kredi kartları. Şimdi kredi kartlarında yüzde dört buçuk, yüzde dört faiz oranları. Halbuki bunu yıla vurduğunuzda yüzde altmışa varan bir faiz var. Ve emeklilerin çoğu da ne yazık ki aldığı maaşı olduğu gibi kredi kartına yatırıyor ve kredi kartından harcamaya devam ediyor. Hatta bunu gören bazı e, üç isimli e, marketler de biliyorsunuz banka kurdular. E, yeni kurulan bir bankamız var ve oradan yürüyor.
Evet.
Şimdi bunu neden söylüyorum? Sizden, emeklilerden çok ciddi bir para kazanıyorlar. Kredi kartı, K M H, otomatik ödeme ve bunu sizden kazandıkları için de ne kadar çok emekli aile alırsam ukdeme o kadar önemli diyorlar. O yüzden bu promosyon konusunda bir savaş var. Fakat emekli aylıklarında bu yapılacak sözleşmelerde şöyle bir kısıt koyamıyorlar. Yasal değil ve zaten bunu bildiği için bazı bankalar bunu e, ellerindeki o cep şubelerde bile yapma imkanı veriyor. Diyelim X bir banka ile bundan bir buçuk yıl önce emekli aylığınız bağlandığında anlaştınız. Dedi ki banka size on bin lira sana promosyon veriyorum. Şimdi maaşınız arttı, promosyon tutarları da arttı.
Hemen sadece bir yıl o, e, bankadan almanıza rağmen sözleşmenizi iptal edip aynı bankada ya da başka bir bankaya geçebilirsiniz. Bu bir yılın size ödenen toplam promosyon üzerinden bir yılı düşüyor. Geri kalan iki yılın parasını sizden geri alıyor ve yeni promosyon sözleşmesi başlatıyor. Şimdi bazı kişiler zannediyor ki emekliler, ya ben iki yıl önce yaptım, daha bir yılım var, o süre bitmeden yeni promosyon talebinde bulunamam. Tüh, keşke bu rakamı alabilseydim. Halbuki alma hakkınız var. Kendi bankanıza başvurup emekli aylığımı, promosyon rakamları tabii belli olduktan sonra emekli aylığım arttı, yeni promosyon rakamı üzerinden sözleşmemi yenilemek istiyorum dediğinizde onu yeniliyorlar. Sadece benim bu yıl bu yenilemeyi yaparken hangi bankada kalacaksınız? Sonuçta sabit gelirle emekli aileyle geçinmeye çalışan kişilersiniz. Bu kredi kartı ekstrelerinin altına şimdi küçük küçük şey yazmaya başladılar. İşte otomatik ödemeni kredi kartından ödüyorsan şu kadar senden komisyon alacağım. İşte e, elektriğin, suyun dışında, telefonun dışında, işte çocuğunun okul ödemesini yapıyorsan senden şu kadar rakam alacağım diye küçük küçük yazmaya başladılar. Ve o toplam kredi kartınızın içerisinde benim gibi öyle oturup teker teker bakmıyorsanız, incelemiyorsanız o rakamın içerisinde yürüyor gidiyor. İkinci bir şey, yine kredi kartını kaybettiğinizde ya da kredi kartı kırıldığında, hasar gördüğünde bankayı arayıp diyordunuz ki yenile bunu ya da telefon bankacı. Şimdi o yenilemeler üzerinden de para alacaklar. Bakın bu yılki söz e, kredi kartı ekstrerinin altına onu yazdılar. Eğer sen kredi kartını, alo kredi kartım kayboldu, kredi kartım ezildi ya da işte suya düştü falan dediğinde senden o plastik kartı sana gönderdikleri için senden bir masraf alacaklar.
Evet.
O yüzden mutlaka bu yenilemelere, o kredi kartlarının ve de K M H'ların altında küçük küçük rakamlara dikkat edip alabildiğiniz kadar da fazla promosyonu alacağınız bankalarda bunu değerlendirmeniz doğru olabilir. Bir yıl içerisinde birden fazla kez de e, promosyonu aldığınız bankayı değiştirebilirsiniz.
Evet. Evet. Anlaşılan o ki aile yılının yanında bir de bankaların yılı olacak gibi görülüyor. Her şeyden yine <laughs> bizden para almaya devam edecekler.
Bankacı yağmurlu havada şemsiyesini geri ister.
Doğru. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yine çok bilgilendiriciydi. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.